Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Cenazeler arttıkça yer problemi oluyor. Cesetlerin yakılmasında dinen bir sakınca var mıdır? Caiz midir? Ee, dinimize göre cenazelerin yıkanıp kefenlenmesi ve bu şekilde toprağa gömülmesi gerekir. Ee, çünkü Peygamberimiz böyle yapmıştır. Ölülerin defninde biz Peygamberimizin nasıl hareket ettiğine bakar ve ona göre hareket ederiz. Nitekim o da cenazeleri yıkamış ve kefenlemiştir. Yani bu şekilde yapılmıştır. Kur'an-ı Kerim'de de e, bu işlem insanoğluna Allah tarafından öğretildiği e, Maide suresi otuz birinci ayette ifade edilmektedir, geçmektedir. Yani Hazreti Adem'in oğlunun e, kardeşini öldürmesi neticesinde nasıl gömeceğini düşünürken bir karganın hareketlerinden öğrendiği tefsir edilmektedir. Zaten ayette de yazıklar olsun bana, şu karga kadar olup da kardeşimin cesedini gömmekten de mi aciz kaldım e, dediği geçmektedir. Başka ayetlerde de ölünün gömülmesi gereğine dayalı, dola, dolaylı olarak işaret edilmiştir. Başka ayetlerde Taha suresinde, Murselat suresinde ve Abese surelerinde. E, yani dinimizde e, uygulama ölünün yıkanması ve kefenlenmesidir. Cenazelerin e, yakılması hakkında hiçbir uygulama yapılmamıştır ve dinen de uygun değildir. Bu e, cenazeye İslami kurallara göre e, acı ve eziyet verecektir. Çünkü Peygamberimiz e, mezar üzerine basılmasını dahi yasaklamıştır. Ölüye hürmet edilmesini, cenazeye hürmet edilmesini ve saygı gösterilmesini emretmiştir. Yakılması, ölünün yakılması hakkında hiçbir uygulama o yapılmamıştır. Dolayısıyla bu dinen uygun bir davranış olmayacaktır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.